Nimet şükür ister. Her anımız şükür vesilesidir. Her sabah bize ihsan buyurulan bir hayattır ve çok büyük bir nimettir. Nasıl ki ekmeği nimet olarak görüp, öpüp, başımıza koyup gerekli hürmeti gösteriyorsak, her bir ikram edilen nimet içinde aynı hassasiyette olmamız gerektir. Zaman, sağlık, afiyet, huzur, mutluluk, muhabbet, vefa, kıymet bilme ve kıymetin bilinmesi ve benzeri. Her biri Rabbimizin lütfu olan nimetlerdir. Şükür gerekir, şükür oldukça da ziyadeleşir. Çevremize göstereceğimiz güler yüzümüz, tatlı dilimiz, sevgi ve saygımız da bize ihsan edilen nimetlerdendir ve şükür gerekir ki devamlılığı olabilsin. Nimet şükür ister. Rabbimizin ihsanlarına teşekkür halidir. Şükrettikçe güzellikler artmaktadır. Rabbimizi her an anmaktır. Hülasa şükür hayatımıza en büyük bereketi katmaktadır.